Gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Gel kızım gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel. Ne oldu? Kaşınıyor musun sen? Ha? Sen kaşınıyor musun kızım? Ha? Sen kaşınıyor musun? Gel. Gel. Gel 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 gel. Ne oldu? Ha? Ne oldu kız? Gel kızım. Ayağını keser onlar senin ayağını. Onlar senin ayağını keser kız, ayağını keser kız. Hı? Gel kızım gel. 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 Kınalı. Kınalı gel kızım. Aynalı kınalı gel. Gel. Gel kızım gel. Pş. Ağza bak ağza. Ağza bak ağza. Gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel. Ne oldu? He. Öpeceksin mi? He? Öpecek mi kız sen? Kız sen öpecek mi? Oyun mu istiyorsun sen ha? Sen oyun mu istiyorsun oyun? He kızım. Oyun mu istiyorsun? He? Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun ne? Sen ne istiyorsun? Gel. Ne istiyorsun sen? Ha? Sen ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun ne? Gel. Gel. Gel kızım. Hani senin küpelerin nerede küpelerin? Küpelerini düşürmüşsün sen. Sen küpelerin düşmüş kızım gene. He? Kulaktan delik kalmış. He? Küpelerin düşmüş. Küpelerin düşmüş.
Oyuncu kızım, oyuncu. Oyuncu kızım, oyuncu, oyuncu. Gel, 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 gel. Pişt, gel kızım. Döverim seni, döverim. Seni döverim. Seni döverim ben. Ne oldu? Kaşınıyor mu? He? Kaşınıyor musun? Sen kaşınıyor musun? He? Yat buraya da. Yat. Ne yapıyorsun sen? Ha? Beni mi döveceksin? Beni mi döveceksin kız sen? Kız sen beni mi döveceksin? Beni, beni. Beni mi döveceksin? Gel kızım. Gel. Kınalı. Kınalı. Gel kızım. Gel. Kınalı gel. Gel kınalı, kınalı gel. Kulaklara bak, kulaklara. <clears throat> Eşek kulaklı bu. Eşek kulaklı bu, eşek, eşek. Kulağını koparım sen burada. Kulağını koparım. Gel. Sarı. Gel kızım. Sarı gel. Bu kaçıyor bu. Gel. Gel Kınalı. Gel kızım. Gel Kınalı gel. Gel gel. Ha kızım ha. Gel. Gel kızım. Gel Kınalı gel. Kınalı.